Bakınız, söz teftişe gelmişken şu taklitçi zihniyetleri tanıyasınız diye söylüyorum. Üç gün evvel İçişleri Bakanlığı bütün belediyelere bir tamim gönderiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bundan önce her belediye istediği zaman istediği konuda müfettiş isterdi, biz de gönderir. Bundan sonra istediğiniz zaman istediğiniz konuda müfettiş göndermeyeceğiz. Biz hangi konuda istersek müfettiş göndereceğiz. Ne kastediliyor anlaşılıyor mu? Bizim belediyelerimizdeki yolsuzlukları bize tespit ettirmeyin. Biz bunları örtbas etmek istiyoruz. Teftiş meftiş yok diyor. İşte şunların tamimine bakın, zihniyetlerini gör. Onun için biz kendimiz teftiş yardımcılığı yapacağız. Her şey belli olacak, şeffaf yönetim olacak. Temiz halka temiz yönetim olacak, temiz hava, temiz toprak, temiz şehir olacak. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bakınız iki şeyi başaracağız Allah'ın izniyle. Bir tanesi halkımızı memnun edeceğiz. İkincisi Türkiye'nin vitrini Refah Partisi'ne emanet edilmiş. Bütün büyük şehirler Türkiye'nin vitrinidir. Refah Partisi Türkiye'yi lider ülke yapacak. Bugün Batı ülkelerden birisi gelse şehirlerimizi gezdiremiyor. Çünkü çamur, çöp, çukur. Utanmadan gezdirmek mümkün değil. O çamur, o çukur, o çöp taklitçi zihniyetin yansımasıdır, fotoğrafıdır. Onlar çömür, çap ve böylece çukur halinde gözüküyor. Gözüken halkımız değil, taklitçi zihniyet. Şimdi refah geldi. Bütün vitrinimiz pırıl pırıl, lider ülke Türkiye'nin vitrinini hazırlamaya karar verdik. Bugün besmele çekiyoruz, yeni hamleyi başlatıyoruz. Bayramımızın temelinde yatan bir mana budur. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın lütfuyla bugün tarihi bir adım atmış oluyoruz. Yerel yönetimleri devraldık. Ancak davamız bununla bitmiyor. Gece gündüz bir yandan yerel yönetimlerde eşsiz hizmetleri yaparken, ama öbür tarafta onlar taklitçiler gemiyi habire batırmak istedikleri ve batırdıkları halde biz yerel yönetimlerde en parlak hizmetleri vereceğiz.
Bugün yerel yönetimleri devraldı. İkinci adımız ne olacak? İktidarı devralacağız Allah'ın izniyle. En kısa zamanda. Adil düzeni kuracağız ve de Allah'ın lütfuyla Türkiye'yi lider ülke, dünyanın öncüsü yapacağız. Üçüncü adımımız ne olacak? Biz bunlar gibi Avrupa Ortak Topluluğu'na katılmayacağız. Hristiyanlara uşak olmayacağız. Ya Dünya İslam Birliği'ni kuracağız. Üçüncü adımımız da budur. Dünya İslam Birliği ne demek? Yeryüzündeki bir buçuk milyar Müslüman bir birlik kuracak. Kendi Birleşmiş Milletler Teşkilatımızı kuracağız. Bunlar gibi Butros Gali'ye yalvarmayacağız. Butros Gali bize yalvaracak Allah'ın izniyle. Biz Müslüman ülkeler NATO'sunu kuracağız. Bunlar gibi batıya uşak olmayacağız. Emir ver telefon bekçisi olmayacağız. Tam tersine Clinton bir şey yapmak istediği zaman bizden izin alacak. Yer gök sarsılsın. İnancımız bu, davamız bu, yolumuz bu. Biz Müslüman ülkeler ortak pazarını kuracağız. Her Müslüman ülkenin bir evladı, ülkemizin de bir evladı istediği gün Mekke'ye, Bakü'ye, Bişkek'e, Bağdat'a, Tahran'a, Almata'ya pasaportsuz, vizesiz, hiçbir muamele olmadan istediği an gidecek. Onun için Ankara'da görevi devralırken bütün Ankaralı kardeşlerimizin sokaklara dökülüp binalardan, evlerden coşkun bir şekilde sevgisini yaşadık. Evvelki gün İstanbul'da görevi devralırken bütün İstanbul'un sokakları dolduran, taşan coşkusunu, sevgisini yaşadık. Ama her zaman ifade ettiğim gibi Allah'ın izniyle ikinci adımı atarken yer gök sarsılacak, üçüncü adımı atarken artık halkımız refah konvoylarına sevgi ve muhabbet değil ya içinden kendisini refah konvoyunun önüne atmak gelecek. Çünkü bizim davamız bu kadar büyük, bu kadar eşsiz tek davadır.